Selamlar, sevgiler herkese, mutlu haftalar diliyorum. 17. hafta sorusu, hayatta pişman olunmayan kararlar nasıl alınırın cevabıyla geldim, karşınızdayım. Evet, biraz geç oldu, lütfen kusura bakmayın. Şimdi gelen cevapların çoğunluğu Yasemin Hanım kalbimi aradan çıkartarak, duygularımı hiç kullanmayarak aldığım kararlardan genellikle pişman olmam diye gelmiş. Ben buna çok katılmıyorum, çok da doğru bulmuyorum aslında. Neden? Duygular bizim beynimizin bizimle konuşma şekli. Aslında bir nevi motivatörlerimiz diyebilirim. Duyguları aradan çıkartırsanız sizin beyninizin muhakeme yapma yeteneğini kullanmadığı bilgi havuzundan birçok veriyi de çıkartıp atmış olursunuz. Buradaki mesele arkadaşlar duygular değil, duyguları yönetememekte. Biz biliyoruz ki zaten bir karar almamız gerektiğinde bir kağıda artıları ve eksileri diye yazdığımızda artıları çok fazla biz bunu seçelim dediğimizde evet belki mantıklı bir karar vermiş olabiliyoruz ama bu karar sizi ne kadar mutlu eder onu da bilemiyorum. Eksileri olarak yazdığımız kararlarda ise evet orası eksidir ama bizim içimizden bir hissiyat bizi oraya çeker. Yani o bizi oraya çağırır, davet eder. Aslında bu eksi ama nedense buna yöneliyorum dersiniz. Dolayısıyla gözünüz aydın, sezgilerim kuvvetli o diyenler nörobilim geldi kapıya dayandı ve dedi ki bilim sizin yanınızda, sezgi diye bir şey vardır, kanıtlandı ve çok da önemlidir. Düşünme ve karar alma sürecine zihinle birlikte beden de katılıyor. Bunu Antonio Damas söylüyor. Dolayısıyla bedenizdeki data havuzundan veriler sizde belki bir kas ağrısı, belki bir karın ağrısı olarak geliyor. Belki de bir hissiyat olarak geliyor. Buna da sezgi deniyor. Ani kararlar vermeniz gerektiğinde işte o tarafa mı gideyim, bu tarafa mı gideyim diye düşündüğünüz zaman çok da biz mantığımızda karar vermemiz işlevsel olmaz. Dolayısıyla bizim bu ani kararları vermemizdeki kullandığımız birçok veri vücuttaki data havuzundan yani o bilinç duygudan çekiyor o hissiyatı. Dolayısıyla sezgi diye bir şey vardır. Çok da kıymetlidir. Kararlarınızı alırken sadece mantığınız değil duygularınızı da kullanmayı ihmal etmeyin diyorum. Bir sonraki hafta sorusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. O zamana kadar mutlulukla yaşayın. Hoşça kalın.